Ya canım ailem, görüyor musunuz ya? Ne kadar da güzel bir aile olduk değil mi? Ne konuşuyorsun kız, sus! Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te bu zamana kadar çıkmış en manyak modu deniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Michael'la birlikte Spider-Man olduk ve ailemizle televizyon izliyoruz. Bakın ne izliyoruz bak. Görüyor musunuz? Ne kadar edepli, <laughs> ne kadar düzgün şeyler. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte GTA 5'te manyak bir modla karşınızdayım. Öyle bir mod çıktı ki artık GTA 5'teki neredeyse bütün evleri soyabiliyorsunuz. Hem de bunu yaparken ciddi mekanikler kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Michael'ı giydirdim. Bismillahirrahmanirrahim, gözleri ne olmuş lan bunun? Michael'ı giydirdim. Örümcek adam kostümü verdim. Ve bugün arkadaşlar manyak soygunlar yapacağız. Ve kendimizi zengin etmeye çalışacağız. Kız Tracy, kalk babana su getir. Allah Allah, ne işe yaramaz bir kız oldun sen. Anasına niye bakıp duruyor lan? Anasına bak kızını al dedikleri bu mu oluyor acaba? Neyse hadi gidelim. Şurada zaten bizim biliyorsunuz Jimmy hiçbir alta yaramıyor. Şş, Beşir oğlum hadi kalk git bir şeyler getir. Lan ben bu karakteri gördüm de harbiden aklıma Beşir geliyor lan. Şaka maka vallahi iyi alıştım ha. Siz de buna Beşir diyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani gördüğünüz artık Jimmy diyesiniz gelmiyor değil mi? Şu tipe bak. Jimmy. Olmuyor. Beşir. Bak kalktı ayağa. Niye? Hoşuna gitti. Almanya'da herkes bana Beşir diyor. Neyse ailemizi bırakalım. Biraz sizinle soyguna gidelim. Ne dersiniz ha? Birazcık hırsızlık vakti. Arkadaşlar bakın. Burada manyak bir arabamız var. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Resmen kendime harika bir van yaptım. Ve plakasına dikkat çekmek isterim. Hırlı. Neden? Çünkü ben hırlıyım. Hırsız değilim. Şu tipe bakın. Ne kadar güzel değil mi? Evet, bu espri için çok düşündüm. Neyse. Venimizi atlayalım ve gidelim arkadaşlar. Peki nereye gidiyoruz? Elbette ki patronla buluşmaya. Arkadaşlar yeni modda bir patronumuz var. Herif itin kopuğun önde gideni. Biz bu itle buluşacağız ve ondan iş alacağız. Hadi bakalım. Gitme vakti. Michael oğlum bir dakika lan, bunun bir an direksiyon o tarafta sandım. Lan benim kafa karıştı. Hani o araba öyle. Anladınız işte. Ve patronun yanına geldik. İşte patron burada saklanıyor. Patron patron ne kadar patronsun lan he? Şaka. Mekana bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Patronun arabaya bak ha. Namusuyla kazandı. Çalmadı çırpmadı. Şu adam var ya, çocuğuna bir gün bile haram lokma yedirmiyor. Ulan patron var ya. Haram nedir bilmez. Hiç alakası yok. Hadi girelim işe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi clock in yaptıktan sonra artık işteyiz. Peki bundan sonra ne yapıyoruz dersiniz? Elbette ki cebimizdeki 27 dolarla birlikte striptiz kulübüne gittik. Şaka şaka. Elbette ki böyle bir şey yapamıyoruz. İşin gelmesini bekliyoruz. Peki iş ne zaman geliyor? Hırsızlık ne zaman yapılır? Elbette ki gece. Korna ondan çıktı sen.
Lan gündüz vakti iş geliyor muydu? Ana! Kabul. Gündüz vakti de hırsızlık yapılıyormuş arkadaşlar. Onu da öğrenmiş olduk. Hadi bakalım gidelim. Şimdi ev soyacağız. Bakalım ev nerede çıktı? İnşallah uzakta değildir. Gerçi yazıyor lan. 1.75 mil. Ki yaklaşık 3 kilometre mi? 2,5 mu? Öyle bir şey herhalde. Tam bilenler yorumlara yazsın. Doğru bilene kalp bırakacağım. Niye böyle bir şey yapacağım bilmiyorum. Doğru yazabilirseniz kalp bırakacağım. Gerçekten yapacağım. İnanmıyor musunuz? Hadi yazın yorumlara falan. Rüşvetle yorum isteyen YouTuber. Evet benim. Ana birisi para çalıyor la. Allah Allah lan ne kadar şerefsiz insanlar var. Ya hırsızlık, arsızlık, itlik, kopukluk bu şehri bitirdi oğlum ya. Yemin ediyorum. Lan it. Niye çalıyorsun lan he? Karının parasını niye çalıyorsun lan? Nerede lan bu karının parası? Şşş. Ha aldım. Ne aldım lan? Tabanca aldım. Eyvallah bedava tabanca. Sanırım para altta kaldı. Bir dakika. Benim oradaymış oradaymış. Görmedim lan. Şuradan hemen alayım. Ne kadar geldi? Parayı görmedim ki oğlum. Keriz parası. Hadi gidelim buradan. Oğlum karıya vereceğim falan düşünmüyorsunuz değil mi? La ben hırsızım. Hırsızın hiç yardım ettiği görülmüş müdür? Yok öyle bir şey. Hadi gidelim şu mekana. Lay la lay la lay ben güneş sen ay anan da seviniyor. Bu şarkı nereden aklıma geldi bilmiyorum. Eve geldik. Hadi bakalım. Burayı mı soyacağız? Vay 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 vay. İzleyin şimdi. Profesyonel bir hırsız olarak ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bakın. Öncelikle arabayı böyle park edeceksiniz ki anlamasınlar. Şöyle dışarıdan baktığınız zaman hırsız gelmemiş gibi olacak. Ben bu işleri nereden biliyorum diye bir sorun bakayım. Şöyle bırakalım. Bak komşular gördüğü zaman diyecek ki ana la bu adam yine halı yıkattırıyor falan. Hani baksanıza Ven geldi ya buraya. Bir de plakasına bakacak, acaba hırlı mı hırsız mı? Hii, hırlı. Demek ki bundan bir zarar <laughs> gelmez diyecekler. Ulan ne pis geyik çevirdik. Bir dakika lan benim şeylerim niye görünmüyor? Şeylerim derken şu aşağıda. Allah kahretsin. Ha şimdi çıktı. Oh be, şeyler çıkınca rahatladım ha. Ya şeyler. La hala yapıyoruz neyse. Şimdi kapıyı açmak için ufak bir oyunumuz var. Bunu zaten biliyorsunuz değil mi? Çılgın çocuğun şeylerinde falan. Bu yöntemle hop araba çalıyoruz. Şayet bilmiyorsanız şuradan bir yerden izleyin, ben acayip sinir. Lan ne yapıyorum ben? <laughs> Allah kahretmesin, bir dakika. Şaka maka. Ah. Tamam. Oradan izleyebilirsiniz. Manyak şeyler yapıyoruz o seride de. Şimdi içerideyiz ve duydunuz mu? Bak bak bak. Şuradan geliyor şuradan. Bunu böyle patlat. Bir an polis aranıyor sandım lan şöyle kırmızı olunca. Bunu böyle patlatsanız ne olur? Elbette ki alarm devreye girer. O yüzden ne yapacağız? Eğileceğiz. Ve aşağıdaki ses barını gördünüz mü? Ses çıkarmayacağız. Önce alarmı kapatacağız.
Şey gibi lan, hani bu hastanelerde var ya, adamın ölüp ölmediğini gösteriyor. Ha! Bomba mı lan bu? Ha! Polis haber verildi diyor. Alarm diyor, kapatılma. Lan kapatmaya çalıştım. Ha, alarmın süresi mi var? Vay Allah kahretsin. Alarmın süresi varmış ve polise haber verilmiş. Polis gelip etrafı inceleyecek. O yüzden ne yapacağız? Pahada hafif, yükte ağır. Pardon, tam tersi. <laughs> Yükte hafif, pahada ağır. Ne varsa kaldıracağız. Ulan pahada hafif, yükte ağır şey niye alasın? İnternete mi gireyim? Gireyim. Neredeydi lan bu şey? Media Entertainment, bir dakika. Ha, benimkinin yeni bölümü çıkmış mı? Bakayım. Merak ediyorum. Yarım saate görüşürüz falan. Şaka şaka. Kapatalım çıkalım. Bizim burayı soymamız lazım. Biz buraya hırsızlığa geldik oğlum. İtlik kopukluk yapmaya değil. Heh, bakalım. Ne çıktı? 20 dolar. Keriz parası. O ne lan? Ha, dergiymiş. Okey. Bakalım burada başka bir şeyler var mı? Hırsızlık yapabileceğimiz, namussuzluk, arsızlık yapabileceğimiz şeyler. Koşunca ne oluyor? Bakın göstereyim size bak. Para görüyor musunuz? Deli gibi doluyor. Ama daha hızlı hareket ediyorsunuz. Yani bu tamamen tercih meselesi. Koşacak mısınız? Yavaş mı olacaksınız? Lan nerede ne vardır acaba? Nereye saklamıştır ki bu malzeme? O içiliyor mu lan? Ha? Hırsızlığın da artık bu kadar. Bu arsızlık. Ha, ara çıktı. Ben de dedim içiyoruz mu yoksa? Arayalım. Bakalım ne çıkacak. Ha? Kim niye mutfak tezgahına, daha doğrusu mutfak adası tezgah lan gerçi, 19 dolar koyar, hiçbir fikrim yok. Eyvallah. Şöyle hızlı olalım, hızlı olalım. Hemen evi aramamız lazım. Hemen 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 hemen. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Aa, mücevher. İyi. Güzel. Bayağı bir şey yaptık. Şimdi burada bir şey var mıdır lan? Acaba hani ocağın içine saklıyorlar mıdır? Belli olmaz. Ne demişler? Ocaktan da saklanabilir. Ama Şubat'tan saklanamaz falan. Secure the TV. Televizyon çalacağız. Kucağıma alıyor muyum? Şimdi bunu elimizde gezdirmeyeceğiz. Avanak gibi. Bunu hemen arabaya taşımamız lazım. Koş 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 lan, koş lan, koş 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 koş. Koş lan Michael, koş. Sakince çıkalım. Ananı avradını, polis geliyor, polis geliyor. Şşş, bir dakika. Plana sadık kal. Plana sadık kal. Polise haber vermiş olabilirler. Bunun hiçbir önemi yok. Bak vallahi hiçbir önemi yok. Niye? Çatıda saklanacağım. Polis beni nereden görecek oğlum? Nereden görecek ha? Ölü taklidi yapacağız bakın. Bak evin sahibi gibi. Yüzsüzlüğe bakın oğlum. Bak. Hadi hadi gelsin bulsun hadi. Hadi buradayım hadi. Hatta telefondan gireyim bubblegum falan izleyeyim. Bir dakika lan, bu niye sönmedi? Bunlar niye ciddi ciddi beni arıyor?
Bekleyelim bakalım ne olacak. Lay la lay la lay ben güneş. Michael sanırım sıkıldı. Oğlum bunlar gelmiyor. Hala ötüyor bu. Bir 10-15 dakika oldu herhalde. Ben buradan çıksam mı lan? Yani çıkalım. Acaba eve geri dönsem bir şey olur mu? Polis gelmeye çalışıyor ama adresi bulamadı galiba. Tamam güzel. Şimdi eve geri döneceğiz. Evet. Yüzsüzlük bitmedi. Eve geri gireceğiz. Tabii ki de. La ben hırsızım oğlum. Ben de yüz ne arar? Şuradan devam edelim. Bakalım başka ne var? Ha burası çıkış. Bir dakika lan. Ha orada oda var lan. Burası çalışıyor mu? Ha yok. Burası evin girişi. Oğlum. Evin asansörü mü var yoksa bu bizi dışarı mı çıkartıyor? Ya belli yani. Hani modda biraz sıkıntı var. Evleri tam oturtturamamış ama. Aynen çalışmıyor. Neyse canım. Ama nedir sonuçta? Mod moddur oğlum. GTA 5'e bu zamana kadar gelmiş en manyak modlardan birisi üstelik. Yani gördüğünüz gibi bütün evleri soyabiliyorsunuz GTA. Lan neredeyse yakalanıyorduk. Allah kahretmesin. <laughs> Oraya hiç bakmıyorum lan var ya. Acayip saldım orayı. Yavaşça girelim. Yatak odası. Her şey buradadır. Her şey. Ne var burada? Biraz daha mücevherat. Güzel. Artwork mü? Bunu en son çalalım. Yani burada sanat eseri var. Güzel. Bakayım komodinin üstüne bir şeyler koymuşlar mı? Burada yok. Bakayım şurada var mı? Komodinin üstüne 50 dolar bulursak bu adam karısını aldatıyordur. Bulamazsak bakayım. Bulamazsak adam temizdir. Ne 50 dolar oğlum? Bu alem yapmış lan. Buraya iki tane atmış. Vay şerefsiz vay. Şanslı adam. <clears throat> Bakalım. Başka bir şey var mı? Ayakkabılar falan pahalı değil midir lan? Bunları niye çalamıyoruz ki? Ya şu kadın ayakkabılar falan bayağı pahalıdır ha. Neyse. Fazla sorgulamayalım. Banyoda bir şey var mı bakalım. Losyon, mosyon, krem falan ha. Mücevher. O da olur. Tuvalette bir şey yok. Dur ben bir şunu bir kullanayım bir dakika. Bakmazsanız. Tamamdır. Bakalım duşta falan bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Bu arada bakın bu benim. Merhaba. Selamun aleyküm. Beni tanıdınız mı? Ha ha ha. Seksi hırsız. Oh yeah. Pardon oluyor lan bir dakika. Hadi bakalım. En son sanat eseri kalmıştı. Şu biraz insin gideceğim sanat eserini kondikleyeceğim. Daha doğrusu çalacağım. Kondiklemek o başka bir şeydi. Hadi çıkalım şöyle. Demek bu var ha. Bu kesin çok para edecek oğlum. Kesin. Şuradan hemen. Oo, pss, tertemiz arkadaşlar, tertemiz. At çıktı lan. Lan tablo çalacaktık lan biz. At çıktı lan. At lan. At ki dedikleri. Ha o başka bir şeydi. Lan at çıktı. Nereden çıktı oğlum bu at? Allah Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kısmetiniz her yerden çıkabilir. Kısmet dediğiniz şey at gibidir. Yani Murat'tır. At Murat'tır. Ulan bu arada Murat demişken dünkü neydi lan Ateşin Hayatı? Manyaktı değil mi? İzlemediniz mi? Hemen şuradan izleyin ya. Reklamı böyle yapıştırırlar.
Ulan hiç acımıyorum ha. Fırsatı buldum yapıştırıyorum. Ama izleyin, gerçekten güzel bölümdü. Hadi çıkalım buradan. Abi polis de kaşınıyor şimdi yani. Benimle beraber mi çalışıyor yoksa patron mu beni satıyor anlamadım ki. Şunu da şuraya tıkalım. Hadi gidelim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın. Çaldığımız itemları neredeydi lan bu? Boss, ha, fence. Fence'e gideceğiz. Ve fence'de okutacağız. Hadi bakalım. Okutacağız derken elbette ki ilkokula falan yazdırmayacağız. Gideceğiz, satacağız. Gazlama vakti. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? O kadar da basmasan mı gaza? Yollar senin, hiç durma. Hadi bakalım. Çekil çekil çekil. Polis polis. Şaka lan hırsız kerizler. Ben iş yaparken bir iş daha geldi ama o biraz sıkıntılı. Onu şu an reddedelim. Çünkü benim hala mevcutta hala hazır bir işim var. Önce şu malları bir okutalım. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tuttu? Yeter lan, telif yiyeceğiz. Nereden giriyoruz buraya? Yolu takip etsem sanırım çıkacak. Bir dakika. Ben şuradan giriliyor diye biliyorum ama. Lan oğlum girilmez falan, zorlamayalım bence. Şu arkadan dolaşalım. Biraz turbolayalım. Ve okutma vakti geldi. Açar mısınız beyefendi? Hırsız. Hırsız. Polis. Jandarma. Bu sevsen açmayacak. Tamam tamam, benim dediğim yerden dolaşacağız, mecburuz. Oğlum burada niye güvenlik var lan? Ben mal satmaya geldim. Allah Allah. Lan herif bu taraflarda mı yoksa? Aa la herif orada orada. Oğlum bu ne biçim bir yer lan? Şurayı indirebiliyor muyuz? Ah. Ulan saçmalık ya. Ah patron burada. Daha doğrusu patronun elemanı. Şöyle çekelim. Selamın aleyküm patronun elemanı. Hayır, iş istemiyorum. Selamın aleyküm. Sana malzeme getirdim patronun elemanı. Buna ne verirsin kral? Ne verirsin buna? Arkadaşlar şu zenginleme yöntemine bakın. Bir tane daha var, bir tane daha var. Bir dakika bir dakika oğlum, sal şunu bir. Heh. Buyur bakalım. At Murat'tır. Hadi buna da bir para okut. Wow! What? <laughs> Üstümüzde mücevherat vardı, onları da satalım. Arkadaşlar sadece bir evden 48.000 dolar yaptık. İş geldi, hemen şunu kabul edeyim. Bakalım bu seferki ev nerede? Görüyor musunuz? Her sefer farklı yerde çıkıyor. Oğlum mod mükemmel, mükemmel. Mutlaka indirip kullanmanız lazım. Oğlum kısa yoldan zengin olma şeyi. Ve sanırım kapı buradaymış. Kusura bakmayın. La bu küçük evmiş la, bu ne? Ana! Minnacık ev la. Bunu soysak ne olacak oğlum? Bu fakir evi lan. Şöyle çekelim. Bir zenginden soyduk, bir de fakirden soyalım. Ondan sonra malları götürüp satalım. Hadi bakalım. Lan bir dakika. Bas gaza aşk. Aç. Ops. Nasıl? Prolaştım değil mi? Hırsızlık böyle bir şey oğlum. İçine bir kere girdin mi alışıyorsunuz. Başta... Ha şu. 3, 4, 3.
Anasının. 1, 2, 1, 3. Yes! Yaptım be, yaptım. Ulan benden kaçar mı? Araştıralım. 47 dolar fena değil fakir evi için. Yatak odası. Bakalım. Lan ben burada Sen Anlat Karadeniz çekmiştim. Şimdi hatırladım şu donu görünce. <laughs> Niye oradan hatırladım bilmiyorum. Onu da şuradan bulabilirsiniz. Ulan Sen Anlat Karadeniz modu yapıyorduk bir ara. Lan fakir evi dedik, kasa var lan, bir dakika. Ne yapacağız? Bunu dinlemem mi gerekiyor? Aa, bir dakika. Ha, sallanıyor böyle. Görüntüye dikkat edeceğiz. Bir dakika, bu 90'larda falan galiba. Açtık. Ters çevireceğiz. Okey. La yavaş. Açtık. Açtık. Aa ama sen çok nazlısın ya. Bir dakika. Tam burada. Sonra bir daha çevireceğiz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Nerede, nerede, nerede? Kesin 10'da falan bak. İyi izleyin. 10 değil, 20, 30, 40, 50, 50 de, 50 de. Açtık. Ne çıktı? Aa, hıyar çıktı. Bozuk lan mod. Oğlum az önce açmıştım lan ben. Niye böyle oldu lan? Bak yine oldu, gördünüz mü? Modda ufak bir sıkıntı var. Tamam, açtık. O problem çözülürse gerçekten GTA 5'in en iyi modu olabilir. O mükemmel bir hırsızlık lan. Yani öyle böyle bir mod değil, baksanıza. Acayip gerçekçi. 42. Tamam, açtık. Oha! Lan ben buraya fakir evi diyordum. Şşş, sessiz olmamız lazım. Çıkan paraya bak. <laughs> Lan ne fakir evi oğlum. Burası zengin eviymiş. Diğeri fakirmiş bence. Acaba soyduğumuz adamın gerçek evi burası mı? Bu ne lan? Zengin olduk resmen. Dolapta falan bir şey var mı? Yok, burada bir şey yok. Burası perde. Çıkan parayı gördünüz mü? <laughs> Aşırı saçma lan. Bir dakika, ses fazla doldu. Oğlum zengin olduk resmen. Küçücük evden daha fazla para çıktı. Kafayı yiyeceğim. Bu ne? The shoulder of... Aha. Shoulder molder deyince benim aklıma başka şeyler geliyor. Astronotlar gibi. Astronotlar. Tamamdır. Bakalım. Bu ne? Buzdolabını mı çalacağız? Mikrodalgayı çaldık. Bir dakika, bunu bırakmadan çalabiliyoruz mu? Tekrardan eve gir çık yapmak istemiyorum. Başka şeyler araklayabiliyoruz mu? Abim be. Abim, ben bir fakir hırsızım be. Abim be. Televizyon var lan. Bunu da çalabiliyor muyum aynı anda? Gidip geleceğiz arkadaşlar. Gidip geleceğiz. Koş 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 koş.
Biraz biraz yavaş, biraz yavaş, biraz yavaş Michael. Örümcek Michael. Kendine gel. Biraz bekle. Soluk al. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Hadi bakalım. Bunu hemen arabanın arkasına atalım. Ondan sonra eve girelim. Evin sahibiymiş gibi davranacaksınız. Hırsızlıkta ana mevzu bu. Evin sahibi gibi davranıyorsanız bekleyin biraz. Her şeyi soyarsınız. Yani kim nereden bilecek ki sizin evin sahibi olup olmadığınızı? Yani komşunuz sizi tanımıyorsa bilemez değil mi? O da mümkün değil. Bar gitti, koş. Koş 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 koş. Televizyon alma vakti. Ver baba, ver baba, ver baba, ver. Ver bakayım. Heh. Şimdi barın inmesini bekleyeceğim. Tek koşuşta çıkacağım. Hadi bakalım maraton yapabilecek miyiz? 3, 2, 1. Run! Hadi bakalım Michael. Hadi Michael. Spider Michael. Spider Michael. Barda olmadan çıktık mı? Hem de nasıl? Oğlum canavar gibi para yaptım. Taksiye niye ıslık çaldım lan ben? Neyse. Canavar gibi para yaptık. Hadi gidelim bakalım. Üstelik bir kere bile polise yakalanmadık. Helal lan. Selamun aleyküm patron. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Ben hırsız. Merhaba. Yok, iş istemiyorum şu an. Bu benim son işimdi. Patron, bir mikrodalgamız var. Buyur. Bir dakika, üstümüzdekileri de satalım. İkisi birbirine giriyor. Önce şunu bir alalım da. Abi buyur. Bir tane televizyonum var. La oğlum iş istemiyorum la. Bunu da sattık. Güzel. Şunları da verelim. 1500 dolar güzel. Bir tane daha mı var? Ne var burada hani? Ne var la? Bozulmuş galiba. Bu kadar. Başka da bir şey yok patron. Canlı yerim senin var ya, sayende zengin olduk. Adamsın. Oğlum bir şey yok. Niye e diyor anlamadım ki. Bakalım kaç paramız olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir günde 145 bin dolar yaptık. Oğlum GTA 5'te bu kadar para kazandıran görev yok. Şayet zengin olmak istiyorsanız ve hile kullanmak istemiyorsanız bu modu mutlaka kullanın. Gerçekten efsane. Neyse videonun sonuna geldik. Ben bu parayı şimdi ne yapacağım dersiniz? Selam barmen, doldur bakalım. Yansın geceler, pelin sular eceler. Aa, Spiderman şeysi hala burada. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen yeni modla acayip eğlendim. Manyak bir mod. Kesinlikle deneyin. Ve hırsızlık yapmak istiyorsanız GTA 5'te mutlaka yapın. Gördüğünüz gibi hızlı yoldan zengin olduk ve resmen servete kavuştuk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyor. Ne oldu lan? Akşam oldu birden. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben para harcama yöntemini biliyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım hanımefendi. Sanatçı yetenekleriniz için atıyorum ben bu parayı sana. Hoşçakalın arkadaşlar. Madem sen çekilmiyorsun Murat, o zaman ikinizi bir arada götürüyorum. Benden günah gitti. Ateş hoşça kal aşkım. Aa, Ateş. Oğlum lan çatıda sniper var lan. Sniper. Sofya. Hayır. Oscar çabuk hedefi etkisiz hale getir. Başkanın canı tehlikede. Bu bir emirdir. Öldür. Anlaşıldı amirim.
İndirdim. O, olamaz. Olamaz Sofya. Lan. Hayır. Lan niye mutsuz? Ne yaptın lan sen? Ne yaptın?